Karısına mektup yazar. Hemen eve geliyorum. Sakın moralim bozulmasın çünkü ben bana verilen olanaklarla elimden gelenin en iyisini yaptım. Bu yüzden içim rahat. Karısı cevap yazar. Döneceğine çok sevindim. Sen imkansızı gerçekleştirdin. İngilizlerin yeni komutanı General Charles Monro Gelibolu'ya varır. Alice Harikalar Diyarında gibi durum giderek daha tuhaflaşıyor der ve yarımadayı hemen tahliye etmeyi önerir. Londra'da Monro için çabuk karar veren bir subaydı. Geldi, gördü ve teslim oldu der Churchill ve sonra da istifa eder. Kasım'da Lord Kitchener yarımadayı bizzat ziyaret eder.
Bir sabah yüzbaşı beni çağırdı. Siperleri bir metre daha derinleştirmemiz lazım dedi. Askerlere tıraş olmaları için yarımşar litre su verildi ve bir de herkese düğmelerini parlatmaları söylendi. Çok geçmeden bu saçmalığın sebebi anlaşıldı. Lord Kitchener buradan geçti. Şapkası siper kenarlığından tam 15 santim aşağıda kalıyordu. Tam torunlarıma anlatılacak hikaye. Evvel zaman içinde alayım Gelibolu'da Türklerin önünden kaçarken ben de artçı yürüyüş kolundaydım.
Kara Kış. Kasım, fırtına mevsimidir.
Sabahın kızıllığında gülen yüzler nerede şimdi? Kayıplar her yana dağılmış. Ver elini kardeşim, gidelim buralardan. Ölenler için karanlıkta gözyaşı dökerek.
Bir zıtlıklar komedyası gibiydi. Tahliye son derece titiz bir planlama, hayal gücü ve başarıyla gerçekleştirilir. %50 zayiat beklenirken hiç kimse kaybedilmez. Bir tek kişi bile. Tonlarca malzeme ateşe verilir veya denize atılır. Binlerce hayvan öldürülür ve ordular gece sessizce kıyıdan ayrılır.
Tüfek ateşi hala devam ediyordu ama ateş eden kimse yoktu. Boş bir konserve kutusuna su damlatılıyordu, teneke dolduğu zaman tetiği çeken taş düşüyor ve tüfeğin ateş etmesini sağlıyordu.
İyi bir Türk.
Ben geride kendi yeraltı sığınağımda bir şişe viski bıraktım. Üstüne iyi bir Türk'e hediye diye karaladığım küçük bir kağıt parçası koydum. Gelibolu'daki sığınağımda bıraktıklarım bunlardı işte.
Adil Şahin 8 ay önce başlayan çıkarmalardan bu yana hayatta kalmayı başarmıştır.
Sabahın erken saatleriydi. Hep birlikte sahile kadar indik. Siperlere baktık ve terk edilmiş olduklarını gördük. Gitmişlerdi. Ne yapabilirdik? Birkaç kişi siperlere bırakılmış şeyleri aldı. Bisküviler, un, pirinç, şeker vardı. Ben de bu rozeti buldum.
Allah Allah.
Tamam.
Bu şapkalandamış, evet. Düşmüş. Şatların evvela hem o koya hem o koya evvela çıkarttı buraya çıktı. Ondan sonra tabii kuvvet fazla kuvvet görünce takım geri çekildi işte. Ondan sonra alay yetişti geriden.
Sahilden ayrıldığımızda ortalıkta sağır edici bir sessizlik vardı. O kadar güzeldi ki mutluydum.
I was happy. It was one of the happiest days of my life to get off that beach. <laughs>
Kıyıya ilk çıktığımız gün olduğu gibi bütün arkadaşlarımın yanımda olduğunu hayal ettim. O gün nasıl da umut dolu, İngiltere için elinden geleni yapmaya hazır bir kalabalıktık. Biz Türklerden ziyade Gelibolu'da kendi genelkurmayımıza yenildik.
900 kişilik bölüğünde hayatta kalmayı başaran 15 askerden biri olan Joe Murray, buradan çıkınca doğru Fransa'daki savaşa katılır. Ona Şanslı Durham adını takmışlardır. 1995'te 99 yaşında ölür. Francis Ledwidge memleketi Dublin'e Paskalya ayaklanması sırasında döner.
Biri bana Almanlar arka bahçenin duvarından atladı geliyorlar dese onları durdurmak için kılımı kıpırdatmazdım. Gelirlerse gelsinler.
Bir yıl içinde Batı cephesinde Almanlarla savaşırken ölecektir. Gelibolu seferi Lord Kitchener'ın itibarını sarsmıştır. Daha da sarsacak gibi görülmektedir. Ancak 6 ay sonra İskoçya'nın kuzeyinde gemisi bir mayına çarptığında denizde boğularak ölür. Gelibolu, Winston Churchill'in yıldızını söndürmüştür. 25 yıl sonra İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'ye önderlik eder. Ama Gelibolu kabusu hiç peşini bırakmaz. Ian Hamilton ise bir daha komutanlık yapamaz. Asaleti yüzünden Gelibolu yenilgisinde payına düşen suçlamalardan daha fazlasını üstlenir. 1947'de 94 yaşında ölür. Bütün generallerinden daha uzun yaşamıştır. Cenaze törenine gelen kalabalık Westminster Katedrali'ne sığmaz. Avustralyalı Alec Campbell 16 yaşında bir lise öğrencisidir. Askere alınmak için yaşını büyütmüştür. Alec Campbell 2002'de 103 yaşında ölür. Campbell öldüğünde 1915 yılında Gelibolu seferine katılmış ve burada savaşmış son Avustralyalı gaziydi.
Gelibolu Seferi, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi yeni uluslar için bir dönüm noktası oldu. Onlara yeni ve eşsiz bir kimlik verdi. Ne oldukları ve ne olacakları hakkında bir öngörü kazandırdı. Bu bizim için bir yaratılış efsanesidir.
Belki de İrlanda'nın ileride nasıl olabileceği hakkında ilk fikri Gelibolu Seferi verdi. Katolik milliyetçilerle Protestan birlikçiler aralarındaki ayrılıkları unutup burada omuz omuza savaştılar. Ama savaş bittiğinde ayrılıklar yeniden su yüzüne çıktı. Ve çoğu bir zamanlar bu sefere omuz omuza katıldıklarını unutturacak şeyler yaşadılar.
Mustafa Kemal adını ilk kez Çanakkale Savaşı'yla duyurdu. Ve daha sonra onun tarafından kurulacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin miladı da Çanakkale Zaferi'dir. Çanakkale, Türk milletinin özgürlüğü, fedakarlığı ve gururudur.
Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.